Yangın. Bu bölümde yangın nedir? Yangına karşı alınması gereken önlemler nelerdir? Yangın sırasında doğru davranış şekilleri nelerdir? Taşınabilir söndürme cihazının kullanımı nasıldır? Yangın nasıl söndürülür? Gibi bilgileri paylaşacağız. Yanma olayının meydana gelebilmesi için 3 koşulun bir arada olması gerekir. Bunlar yanıcı madde, ısı ve oksijendir. Yangın üçgenini oluşturan bu üç unsurdan herhangi biri olmazsa veya yeterli miktarda bulunmazsa yanma olmaz. Yanma olayının kontrol dışına çıkmasına yangın denir. Yangın güvenliği önlemlerinin alınması konusunda herkesin evinde uygulayabileceği basit tedbirler bulunmaktadır. Örneğin, duman dedektörünün kullanılmasını, taşınabilir söndürme cihazlarının evlerde, okullarda, araçlarda ve iş yerlerinde bulundurulmasını, çok sayıda elektrikli aletin tek bir prize bağlanmamasını, evden uzun süreli olarak ayrılmamız gerektiğinde gaz ve elektrikle çalışan yangına sebep olabilecek cihazların kapatılmasını ve apartman katlarında, merdivenlerde birer tane taşınabilir söndürme cihazı bulundurulmasını sağlamalıyız. Duman ya da alev görür, yanık kokusu alırsak hemen yangın var diye bağırarak etraftakileri uyarmalıyız. Dumandan boğulmamak için yardım gelene kadar diz üstünde sürünerek çıkışa doğru ilerlemeliyiz. Mümkünse ağzımızı ve burnumuzu ıslak mendil veya bez parçasıyla örterek nefes almalıyız. Önce kendi güvenliğimiz önemlidir. Yangın yerinden hemen uzaklaşmalıyız. Duman ya da yanık kokusu başka bir odadan geliyorsa sürekli kullanmadığımız elimizin tersiyle kapıya dokunmalıyız. Sıcaksa açmamalıyız. Yoksa patlamaya neden olabiliriz. Telaşa kapılmadan tahliye kurallarına uymalı, yangın yerini boşaltmalıyız. Binayı terk ederken sakin olmalı, kargaşaya ve paniğe sebep olmamalıyız. Uzaklaşırken yangın alanıyla aramızdaki kapıları kapamalı, varsa kapı altlarına ıslak bir bez tıkamalıyız. Varsa yangın merdivenlerini kullanmalıyız. Giysimiz tutuşursa durup yere yatıp yuvarlanmalıyız. Yanıklara hiçbir şey sürmeyip yanığı soğutmak için 10-15 dakika su altında tutmalıyız. Yangını nasıl söndürmeliyiz?
Eğer yangın küçükse ve çalışır durumda bir yangın söndürücünüz varsa PAS kısaltmasına uygun bir şekilde yangını söndürmeye çalışın. PAS nedir? P. Pimi çek. Yangın söndürme cihazının üzerinde bulunan metal pimi çekin. A. Ateşe yönelt. Yangın söndürücünün hortumunu ateşin kaynağına doğru yöneltin. Ancak yangına 1 metreden fazla yaklaşmayın. S. Sık. Yangın söndürücüyü belirli bir mesafede tutarak ve rüzgarı arkanıza alarak ateşin kaynağına sıkın. S. Süpür. Yangın sönünceye kadar süpürür şekilde sağ sol hareketi yaparak söndürücü maddeyi sıktığınız alana yayın.